Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölüm için aşağıdan bir saniye arayıp bu videoya benim kanalıma abone olsanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar şimdi. Evet, biz başladık gördüğünüz gibi. Bu haritada arkadaşlar önceden bir kere oynamıştım. O yüzden bu haritayı seçtim. Daha sonraki haritamız Çanakkale olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Şurada bir tane kafasına geçireyim arkadaşlar, 2 dakika. Abi arkadan bak, arkadan dolanmalarını hiç sevmiyorum. Arkadan dolanmalarını nereden bileyim ben arkadan dolandığını kardeşim. Nerede lan? Selamun aleyküm diyor bir de. Gebertirler böyle. Böyle gebertirler abi. Benim silahımdan. Bekleyin arkadaşlar, geliyorlar. Geliyorlar, bekle. Buraya gelecek, kafasının ortasına vuracağım, bekle. Şurayı korumak için bir bomba atacağım. Korumak için kendimi. Tamam, o da gitti. Ah ah! Abi ama haksızlık, vallahi haksızlık ya. Şunu 2 dakika şöyle alayım. Alayım abi şunu. Başka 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 çıksın oğlum. Çıkın dedik mi çıkın da. Çıkın dedik mi? Tamam. Bu nasıl geberdi lan iki anda? Bekle bekle bekle. Öldük. Bizim adam yerde. Bizim adam yerde. Diğer el keskin nişancıyla mı oynasam ya? Yok ya. Yok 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 abi. Keskin nişancı falan bize yakışmaz ya. Biz taramalıyız abi. Hadi bakalım. Neredesiniz abi? Bak orada bir tane velet var. Öldü. Tamam, öldürdük. Hayır hayır hayır. Uf, öleceğimi biliyordum be. Abi ya. Vallahi. Bunlar mı çok kişi lan acaba? Vallahi birini vuruyoruz, biri vuruluyor. Neredesiniz abi? Bak orada bir tane geberdi o, tamam. O kız çok güçlü arkadaşlar. Onu gebertince sayıyı bize, bütün sayıyı biz alıyoruz yani. O çok güçlü çünkü. Kazandı. Çanakkale içinde vurdular beni ley ley. Bu şarkı bitmiyor mu ya? Kaç abi kaç. Ha, bitti. İyi bitsin. Lan vuramadım. Nereye kaçıyorsun sen? Sen nereye kaçıyorsun? En iyi oynadığım Çanakkale arkadaşlar. En iyi oynadığım yer Çanakkale. Bekle abi. Hadi bakalım.
Ah be, vurdum dedim. Vurdum dedim ama vuramadım. Ben taramalıyla oynuyorum arkadaşlar. Taramalıyı daha fazla seviyorum. Bilmiyorum. Taramalıyı bayağı bir seviyorum yani. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım, uçuyoruz biz. Uçuyoruz. Haydi bakalım, neredesiniz? Neredesiniz? Arkadaşlar. Şurada. Tamam, bekle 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 bekle. Ah be abi, çok iyiydim ya. 2-3 leş almıştım da. Öldük arkadaşlar. Nasıl öldük ya? Olabilir mi bu? Hadi bakalım. Çık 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 oradan. Birileri varsa patlıyor falan. Ah! Dibimdeymiş adam. Ah tamam, geberttik. Geberdi arkadaşlar. Bekle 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 bekle. Abi şu bombam nerede benim? Tamam, bu gitti. Bu gitti. Bekle, canım 5. Bekle, canım 5. Ben gitmeyeceğim abi. Canım 5. Canım 5 lan. Oha harbi. Tamam, onu da geberttik. Bekle bekle bekle. Biz hepimiz buradayız aga. Biz hepimiz. Aa, orada biri var. Orada biri var. Gitme gitme. Abi canım 5'ti be. Bekle abi, bekle bekle bekle. İki kere öldük adama. Al abi 4'ü. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Kanka şöyle atacaksın. Geberecekler. Geberecekler. Önümde korktu lan. Korktum lan. Korktu lan ne? Korktum lan. Hadi buraya gidelim. Bekle bekle bekle. Orada bir tane gördüm. Bir tane gördüm, gitmeyin oraya. Tamam, geberttik onu. Bekle bak. Abi ya, ben ona odaklanmıştım. O geldi. Adamların doğma yerine girersek tabii ki de ölürüz. Doğma yerine girdik adamların. Vay be. Neyse arkadaşlar, şimdi şuradan bombamı atacağım şimdi de. Nereye atsam bombayı? Bombayı atacağım bombayı. Bombayı nereye atacağım? Ne oldu lan? Tövbe. Bir şey oldu ama ben anlamadım hiç. Şuradan atsam atabilir miyim abi? Hadi. Türk bayrağına çarptı arkadaşlar ya. Hadi hadi hadi. Tamam, gebertti. İyi.
Ne oldu lan? Bekleyin arkadaşlar. Aa, bomba. İkileştim ben, ikileştim, ikileştim. Var mı lan tünelde biri? Yok be, tünelde. Bizim adamlar var tünelde. Vay be, bizim adamlar tünele mi girermiş, girermiş. Aha, bombalar geliyor, bekle, bekle bombalar. Ya geberttim ya, geberttim diyecektim ki geberdim. Aa, sniper'layız. Haydi bakalım. Haydi bakalım şimdi. Haydi gelin şimdi. Sniper'ım var. Gene öleceğim ama neyse. Sniper'ım var arkadaşlar. Sniper'la vuracağız hepsini. Bekleyin. Vurdum. <laughs> Adam put gibi duruyor, ben adamı vuruyorum lan. Adam put gibi duruyor arkadaşlar, ben de adamı vuruyorum. Ne kadar güzel bir dünya. Gelin lan buraya. Çıkın imdin. Bom flash. Hadi flash, hadi flash. Bekle abi. Of gebermedi. Of geberdi. Of geberdi. Of gebermedi. Çıkart, çıkart kafayı. Çıkart. Of geberttim. Gebertmedim lan, ne geberttim diyorum. Bekle abi. Of vurdum. Hayır. Öldüm. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Oo vurdum lan. Aa, adam kaçtı lan. Kazandı. Evet arkadaşlar, şimdi Üsküdar'da Kız Kulesi'nde oynayarak. Yeni silah gelmiş diye duydum ama gelmiş mi gelmemiş. Niye gelmemiş yeni silahım? Şunlardan bir şeyler yapabiliyoruz mu abi? Şunlardan yeni silah falan. Değil mi? Neyse. Neyse arkadaşlar, benim en iyi olduğum yer. Bak şimdi abi. Burası nasıl? Burası boş. Bak şimdi abi. Göster kafayı diyorum. Vuruyorum o kadar. Nerede abi? Yukarı çıkalım. Aha orada. Vuramadım, bekle. Abi vuramadım, bir dur da bir dur. Bu bir bız bız bız. Hadi gelin. Kimse yok ki. Tamam o gitti, bekle bekle. Mermim bitti, bekle. Tamam kapışacağız, bekle, sakin olun. Sakin olun, kapışacağız. Bekle, sakin ol abisi. Gir abi şuraya. Sen ne yapıyorsun orada, sen ne yapıyorsun orada? Bekle.
Şöyle dibime atayım. Ya suya düştü ama. Vuramıyor salak. Tamam, onu gebertti. Onu geberttim. Bekleyin arkadaşlar, çok güzel çok güzel oynayacağız. Bekle bekle bekle. Hadi hadi. Bomba attı. Abi. Abi bomba atıyorsun abi. Sen ne yapıyorsun abi? Buradan bomba atamazlar. Bekle. Buradan atamazlar, biz atarız ama. Haydi bismillah. Lan bombayı attım, öldüm lan. Kelle yok mu kelle? Yukarıdan. Öleceğim diye korkuyorum. Anam! Bizim adam mı onlar? Tamam, güzel. Alttan inelim arkadaşlar. Alttan geliyorlar. Çık oradan. Benim bombam flashmış. O adama bak. Oh, geberttim. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İlerle. İlerle. Bizim adammış. Bizim adam, ödümü koparttım. Tamam, gitti o. Gitti. Bekle bekle bekle. Öldü, öldüm öldüm. Öldük abi. O kadar kişiyle ben ne yapacağım ki ya? Geber. Oo, nasıl geberttim, intikamımı aldım ama ben de öldüm arkadaşlar. Çok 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 çok. Tamam, onu yaz. Tamam, onu da geberttik. Geberttik. Tamam, bekle, şunun silahı güzel gibi. Alalım o zaman. Oğlum yukarı bakıyorum, bizim adam ölmüş şekilde geliyor. Ne yapayım yani, korktum bir anda. Bekle bekle bekle. Aa, baba! Bekle. Tamam tamam, onu gebert. Onu geberttiysen çok iyi. Tamam. Tamam, güzel. Haydi gidelim onların teknesine. Tamam, o da git. Aa, bomba! Be, adamların teknesine geldim. Adamların teknesine geldim. Öldüm tabii ki de, normal ya. Adamların teknesine gelirsek. Teknesine ne? Teknesine. Lan herkes bomba atıyor. Ben de bir deneyeyim bakayım. Tövbe tövbe yani, tövbe yani. Yani bomba açacaktık kardeşim yani. Günahtır yani, bize de günahtır yani. Ulan bu adam ne yap? Ne oldu lan? Oğlum sen bana kaç kere sıktın lan? Sen bana kaç kere sıktın lan? Sen bana kaç kere sıktın he? Sen bana kaç kere sıktın? Oğlum bu çok güzel lan, bekle. Bu sniper çok iyi. Çok güzel. Sniper'ı bulduk arkadaşlar. Göster bebeğim. Hadi vurdum. Hadi. Biz salın bir salın. Biz de vurmayı biliyoruz. Biz salın, biz salın, salın. Nasıl yukarı çıkıyorlar ben hiç anlamıyorum he. Çatıya çıkıyorlar, çatıdan indiriyorlar. Ben de çatıya çıkacağım. Kim ateş ediyor? Nasıl çatıya çıkıyorsunuz lan siz? Ben de çatıya çıkacağım.
Nereden çıkıyorlar lan bunlar çatıya? Aa, bizim adam. Lan bizim adam değil o. Bekle. Bekle, taramalıyı al abi, taramalıyı al. Aynen. Abi ben kimi öldüreceğim ben şimdi? Adam yok. Kimse yok ki yani. Bizimkiler kilimi çalıyor. Bilmem işte adamlar 30 kişi 30 kişi dalıyor bize. Kimi nasıl öldüreceğim ben? Bekle abi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu sen? Geçen bizi döven. Nerede? Adam kayboldu lan. Neyse. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Karışmayın bana. Abi çıkın bir oradan. Şuraya bir tane bomba var mı bombamız? Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.